Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Ankara'da gezilecek, görülecek veya şehrin gürültüsünden, kalabalığından uzakta bir yerde piknik yapabilecek, mangal yakabilecek bir yerden bahsetmek istiyorum. Burası neresi? Burası Memlik Köyü arkadaşlar. Memlik Köyü'ne, daha doğrusu Memlik Köyü'ne yaklaştıktan sonra bir sağa dönüyorsunuz. Yeşilvadi. Yani buranın ismi Yeşilvadi arkadaşlar. Hem köylülerin kaldığı hem de şehirden bazı kesimin kendilerine böyle hobi bahçeleri, hobi evleri yaptıkları bir yer. O kadar çok yeşillik var ki arkadaşlar, kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Gördüğünüz gibi ileride bir sürü araç var. Aileler mangallarını yakmışlar. Böyle koca koca salıncaklar kurulmuş. Yani gelip burada sabah gelip akşama kadar dinlenebileceğiniz bir yer. Ulaşımı çok zor değil. Yeni Mahalle'de hani Karşıyaka mezarlığını biliyorsunuz. Ondan sonra aşağı yukarı 10 dakika falan sürüyor. Karşıyaka'da aşağı yukarı 8 kilometre falan arkadaşlar. Çok memnun kalacağınız bir yer. Bir sürü düzlük var. Bir sürü bahçe var. Yeşil yer var. Çimenlik var arkadaşlar. Mangal yapabileceğiniz yerler var. Buraya gelip çocuklarınızı da rahatlıkla böyle çimene salabilirsiniz tabiri caizse. Kuş seslerinin içerisinde, su seslerinin içerisinde böyle mangal yapabilirsiniz. Salıncaklar var, yeşillikler bol bol arkadaşlar. Böyle sizi rahatsız edecek hiç kimse yok diyebilirim. Hiçbir şey de yok rahatsız edecek. Şöyle ağaçların hoş gölgeleri altında uyuyabilirsiniz. Çayınızı içebilirsiniz. Mangalınızı yapabilirsiniz. Gerçekten keyifle gelip dinleneceğiniz bir yer arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki tatil, daha doğrusu piknik yapma yerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.